Kapat şunu. Lan ben bunu kapat demedim ki. Seeker Hider, Seeker Hider, Seeker Hider, Seeker Hider, Seeker Hider, Seeker Hider. Abi. Bak. Kesin kırmızı olacağım. Kırmızı sevmiyorum. Kırmızının Allah belanı. Berbesi. Ne oluyor lan? Ne? Biliyordum abi, biliyordum. Biliyordum. Zeka. Zeka.
Merak etmeyin. Ölürsem tekrardan başlarım. Ama keserek.
Abi inşallah yukarı gitmediler. Yürü. Hayır, Türkçem. Çıkış yukarıda. Abi herkes oraya gidiyor. Yedi saklanan kalmış. What? Yok. Lan. Abi çıkışı bulmuşlar. Yok. Oradalar. Orada birisi gördüm. Nerede abi? Acilen benim şu ölümcül boşluk geri lazım. Hı, takip etme, ölürsün. Bu ne? Sanırım buldum. Yok. Üf. Orada oluyorlar en çok. Yok. Adamlar kaçtı ki ya. Altı mı bas baksak? Hii. Merak etmeyin, bir şey olmuyor.
Beyin beyin.
Abi birisi açsın şurayı. Ya abi birisi yok mu ya? Hadi gelin, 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 gelin. Gelin, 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 gelin. Gelin. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Abi biriniz gelsin. Abi ben bu boşluk boşluk. Kakalar. Şurada olabilir.
Gelirler mi?
Karnım. E he he he. E he he he. Bittin Alptekin. Bittin Alptekin. Burada ne var? altmış saniye kaldı. Çabuk çabuk. Aa. O ne?
Yani şeyi diyor öyle kullandırıyorum diyor.
Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor?
Evet ya öyle diyor, çok hırslı. Benim kullandığım diyor, ben diyor para koyamıyorum diyor.
Abi açıklandı. Nerede?
Öyle demek ki.
Ana.
Hı. Aynen öyle. Ha, Alaaddin şu lazım, Alaaddin bu lazım.
Neredeler oğlum?
Ben çıkamıyorum. Ha ben de dedim ki oh dedim, bir de Alaaddin koca alırsan Alaaddin'e dönmüş olay dedim.
Abi aşağıdalar.
Vallahi az önce aradım da bakmadım. Hayır bakmadım. Az önce Alptekin konuştu.
Öldüm.
Bilerek baktım dedim lazım diye.
Bana bunu yapamazsın.
Tabii. Oradan geliyor.
Kes, acilen kes. Of! Of! Yeter. Lan. Mavi çıktı. Lan. Ben boşuna kızmışım. Alo. Allah'ın gücü, Allah'ın. Allah'ın gücü, Allah'ın. Allah'ın gücü. Yok burada. Ben direkt kaçabilirim ya. Eğlencesine oynuyorum. Hmm. İtmesinler çok iyi. Açayım. İtseniz bir işe yaramıyor.
Şuradan etmişti sanırım. Neyse kes ya, uzattık. Arkadaşlar sonunda başardım. Oh. Sonunda başardım. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Ben birini taşımak istiyorum. Pır pır patatim. Pır pır patatim ve Barına Kurçuna evlenmiş. Ee, tüm brainler şaşkınlıkla göklerinden bir kurşun taramalı tüfek çıkarmışlar. Sonra da birbirlerine vurmuşlar. Şu aptal oyuncu söyleyeceğim şimdi. Uy! Oğlum ben seni taşımı lan. Yarrak. Yarrak. Sen de bir iki saattir şarkı, şarkı çalma ya. Sen de bir dans etme. Hasbinallah. Oh. Oh oh. Oh oh. Hala müzik çalıyor. Delireceğim. Yok. Abi ben taşımak istiyorum. Ya abi Allah rızası için. F P C yapacağım. Allah'tan bir şans daha var.
Gideyim mi lan? Neyse uzatmayalım. Ne yapıyorsun? Sıradaki oyun Glass Bridge. Class. Bu kadar. Abi ben bunu ölürüm. Yemin billahi ölürüm. Abi öldürmeyeceğim seni. Geride. Gitmeyin bak. Yalvarıyorum. İten götüm yalasın. Adresimi vereyim götüm yalasın yani. Vallahi billahi de götümü yalasın yani. Abi. Çok kötü ya. Şey. Animasyonda var ya. Birden videoyu durduracaktım, tamam mı? Görmüşsünüzdür. Hmm. İşte düşmüştüm. Çok kötü ya. Guarda bir seni içsem. Demiyorum ki. K. K. Q, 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 Q. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Geç abi. Bir kişi. Aura farm yapıyor. Ana düştü la. Aura farm yapıyor. Aga be. Bu neden bekliyor? Abi şuna muz muz muz. Ya muz olsaydı muz derdin. Muz muz olsaydı. Muz muz atsaydılar derdim. Buraya bakın buraya. Hop atlarmış. Lan. Ha kesin kandırıyor kesin.
O'ya basın. O'ya basın kesinlikle arkadaşlar. Sky Squid Game oynayacağız. Kesinlikle o. Çarpıya kim bastıysa öldüreceğiz. Eskiden çarpıya başlıyordum. One more game, one more game, one more game. Damne ne demek ya? Hadi bir kişi. Kaç kişiyiz lan? Bir, iki, üç, dört. Ya o bir kişi nerede? O bir kişi. O bir kişi. Abi ben kesiyorum. Şükür hele ya. Tuvalete mi gitti? Ne yaptı? Mingle, mingle, mingle. Beş. Mingle, mingle, mingle. Mingle. Mingle, mingle, mingle. Mingle, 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 mingle. Mingle. Mingle, mingle, mingle. Oh my god. elli kere kazanmış. Yuh yani. Abba bunlar ölme, bunlar bunlar ölmeli. Bakira, Derya. Git git git. Git git git. Nah derse çok ayıp olur. Düzgünce söylesin.
Alo. Efendim? Yok, ekmek almadım ya.
Yeah.
Ha, ekmek al, başka bir şey alma ha. Üzüm falan aldım ben. Üzüm falan aldım, üzüm aldım.
Takip edeceğim ben bunu. Bir kişi. Hayır hayır. Ya Allah belanı vermesin. Dans ediyor bir de.
Allah Allah.
Arkadaşlar sizin için bir kere daha oynuyorum. Ya bari abone ve like atın yeter. Arkadaşlar amacım abone olunmak ve like atılmak. Ve ben de sizin için bunu uğraşmam. Bir şuna şey yapacaksın. Hop hop hop. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar. Ah. Ağlayacağım. Orospu çocuğu neden öldürdü? Üçümüz de kaybettik. Ay çıldıracağım. Ağlayacağım. Hmm. Of arkadaşlar. Bilmezsiniz. Boşuna emek veriyorum bir daha. Arkadaşlar kestim videoyu. Bitirdim. Yeter. Girmiyor. Of.